Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Almanların meşhur, sirke kullanmadan kurulan fermente probiyotik lahana turşusu tarif vereceğim. Yaklaşık bir kilo beyaz lahananın dış yaprağını ayırıyoruz. Ortasındaki kökünü kesip çıkartıyoruz ve lahanalarımızı ince ince kıyıyoruz. Üzerine bir yemek kaşığı kaya tuzu ilave ediyoruz ve suyunu salana kadar elimizle iyice ovuyoruz. Suyunu iyice salan lahanaları bir litrelik kavanoza dolduruyoruz. Elimizle ara ara iyice sıkarak havasını çıkartıyoruz. Kavanoz iyice dolunca önceden ayırdığımız yaprağın sert kısmını üzerine baskı yapacak şekilde yerleştiriyoruz. Kalan suyunu da ilave ettikten sonra kapağını kapatıyoruz. Turşumuz taşabilir diye altına bir kap yerleştiriyoruz. altı yedi gün boyunca her gün günde bir defa havasını aldırmak için kapağını açıp kapatıyoruz. Fermente lahana turşumuz yedinci gün yeterli ekşiliğe geldi ve harika oldu. Turşumuzu bitirene kadar buzdolabında muhafaza ediyoruz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.